Bakın size de. Ben Ali Cesur Kaçmaz. Kahramanmaraş Ilıca'da bulunan Vali Saim Çotur Kaplıcalarını işletmekteyiz. Biz burada ne yapıyoruz? Burada yaklaşık yirmi altı farklı şehirden gelen misafirlerimizi misafir olarak ağırlıyoruz. Burada şifaya kavuşmalarını, sağlıklarına kavuşmalarını, herhangi bir rahatsızlıklarını, romatizmal hastalıklarını, kireçlenmelerini çözülmesine vesile olarak onları tekrar buradan evlerine, yuvalarına e, sağlıklı bir şekilde dönmelerinin için çaba gösteriyoruz. Burada e, iki ayrı termal havuzumuz, aynı zamanda açık yüzme havuzumuz, on altı ayrı da jacuzzi'miz bulunmakta. Jacuzzilerimizi aileleriyle birlikte kullanabilirler. Burada gelirler, saatlik şekilde normal gelirler, randevularını oluşturur ve giriş çıkışlarını gerçekleştirirler. Termal havuzlarımızda ise erkekler ayrı, kadınlar ayrı şekilde iki ayrı bölümden oluşmakta. İçlerinde Türk hamam bulunmakta. Müşterilerimiz gelir, istedikleri saatte girirler, giriş yaparlar, çıkışlarını yaparlar. Ona göre tekrar yirmi bir seansa tamamlayıp e, kaplıca tesisinden tam faydayı sağlayıp buradan ayrılırlar. Bu süreçte burada e, müşterilerimiz en çok neyden faydalanırlar? Kaplıca tesisleri ve buranın doğası biliyorsunuz. Çünkü aşağıda Süleymanlı dediğimiz kısım var. Yukarı tarafta Savruk Şelaleleri dediğimiz kısım var. E, buralarda tarihi ve doğal kültürel olarak gezebilecekleri çok fazla yer bulunduğu için kaplıca tesisi haricinde burada sıkılmadan vakit geçirebilirler.